Merhaba arkadaşlar. Test altı birinci soru. Ekrem evinden okula altmış metre bölü saniye hızla giderse beş dakika önce, kırk metre bölü saniye hızla giderse beş dakika geç okula varmaktadır. Buna göre Ekrem'in okula tam vaktinde varabilmesi için hızı kaç metre bölü saniye olmalıdır diye soruluyor. Arkadaşlar evle okul arası x kilometre, x metre olsun. X eşittir. Ne diyeceğiz? altmış çarpı varması gereken süreye t dersek t eksi beş olmalı. Aynı şekilde x eşittir kırk metre bölü saniye hızla giderse kırk çarpı t artı beş olmalı. Şimdi bu iki eşitliği birbirine eşitleyelim. Çünkü x de x'e eşit. O zaman altmış çarpı t eksi beş eşittir kırk çarpı t artı beş olmalı. Şimdi kırk ile altmışı sadeleştirdim. üçe iki kaldı. üç t eksi on beş eşittir iki t, iki t pardon artı on oldu. Karşıya attım. T buradan ne geldi arkadaşlar? yirmi beş geldi. Şimdi o zaman x'i hesaplayabiliriz. Herhangi birinde yerine yazalım. Bakın birinci ifadede yerine yazarsak x eşittir altmış çarpı yirmi beşi yerine koydum yirmi. Yani okulla ev arası bin iki yüz metreymiş. O zaman ne diyor? Ekrem'in okula tam vaktinde varabilmesi için hızı kaç metre bölü saniye olmalı? O zaman bin iki yüzü yolu normal varması gereken süreye bölersem yirmi beşe böldüm, ne çıktı? kırk sekiz çıktı. B şıkkı doğru cevabımız olur. İkinci soru. Mesut Bey saatte ortalama seksen kilometre hızla altı saat yol aldıktan sonra hızını üç bölü dört oranında arttırarak dört saat daha yol alınca mola vermiştir. Buna göre Mesut Bey hızını arttırmak yerine iki bölü beş oranında azaltsaydı mola verdiği yere kaç dakika daha geç varırdı diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar bakın seksen kilometre bölü saat hızla altı saat yol alırsam dört yüz seksen kilometre yol alırım. Şimdi hızını üç bölü dört oranında arttırıyormuş. O zaman seksen çarpı üç bölü dört diyelim. Sadeleştirdim yirmi. altmış kilometre bölü saat ne yapmalı? Arttırmalı. Dolayısıyla yüz kırk kilometre bölü saat oldu. Bu hızla da dört saat yol alıyormuş. O zaman çarpı dört dedim. Bu ne yaptı? beş yüz altmış kilometre yaptı. Mesut Bey hızını arttırmak yerine iki bölü beş oranında azaltsaydı. O zaman seksen çarpı iki bölü beş dedim. Sadeleştirdim on altı, iki ile çarptım. otuz iki kilometre bölü saat azaltmalı. seksenden otuz ikiyi çıkardım arkadaşlar. Bakın yeni hızım kırk sekiz kilometre bölü saat. E, T saat yol alsın. Ne kadar yol alıyor? beş yüz altmış kilometre. Çünkü altı saat gittikten sonra bir dört saat daha gidip mola veriyormuş. Yani ekstradan gittiği yol beş yüz altmış kilometre.
O zaman T neye eşit geldi? beş yüz altmış bölü kırk sekiz. E bunu ne yapalım arkadaşlar? Dakikaya çevirelim. Çünkü bize dakika soruluyor. altmış ile çarptım. Bakın on ikiye böldüm dört, on ikiye böldüm beş. dört ile sadeleştirdim burayı. Ne kaldı? yüz kırk kaldı. yüz kırk ile beşi çarptım. yedi yüz dakika. Mola verdiği yere kaç dakika daha geç varırdı diyor. Şimdi ikinci durumda yani şurada altı saat gittikten sonra dört saat daha gidiyor. dört saat ne yapar? iki yüz kırk dakika yapar. O zaman yedi yüzden iki yüz kırkı çıkartıyorum. Ne kalıyor arkadaşlar? dört yüz altmış kalıyor. dört yüz altmış dakika daha geç varırdı. D şıkkı doğru cevabım oldu. Üçüncü soru. Evinden beş bin yüz metre uzaklıktaki kütüphaneye gitmek için sabit hızla yola çıkan Tuna'nın altı dakika yürüdüğü zaman kütüphaneye kalan mesafesi on dakika yürüdüğü zaman kütüphaneye kalan mesafesinin dört katıdır. Buna göre Tuna evinden kütüphaneye kaç saniyede varmaktadır diye soruluyor. Arkadaşlar bir doğru parçası çizelim. Bakın burası beş bin yüz metre. Şimdi altı dakika yürüdüğünde şurada olsun. Şu altı dakikalık yol. on dakika yürüdüğünde de burada olsun. Burası da on dakikalık yol. Şimdi altı dakika yürüdüğü zaman kütüphaneye kalan mesafesi on dakika yürüdüğü zaman kütüphaneye kalan mesafesinin dört katıdır diyor. Ben şu uzunluğa x dersem bakın altı dakika yürüdükten sonra kalan mesafesi bu x'in dört katı olmalıymış. Yani şu uzunluğun tamamı dört x ise şurası üç x'tir. Bakın şurası ondan altıyı çıkardım, dört dakikalık yol değil mi? O zaman üç x'lik yolu dört dakikada aldıysa x'lik yolu ne kadar da alır? X'lik yolu dört bölü üç dakikada alır. Peki dört x'lik yolu kaç dakikada alacak arkadaşlar? Şuranın tamamını bakın on altı bölü üç dakikada almalı. Tuna evinden kütüphaneye kaç saniyede varmaktadır diyor. altı dakika burada, on altı bölü üç dakika burada. O zaman altı artı on altı bölü üç dedim. Ne yaptı burası? Paydayı eşitlersek on sekiz, on altı daha otuz dört bölü üç dakika. Ama bize saniye sorulmuş. Dolayısıyla altmış ile çarpalım. Sadeleştirdik, ne kaldı? yirmi kaldı. altı yüz seksen saniyede varır. C şıkkı doğru cevabım olur. Dördüncü soru. Haydar ile Ali aralarında üç yüz altmış kilometre yol bulunan iki şehirden birbirlerine doğru aynı anda hareket ettiklerinde Haydar iki yüz kilometre, Ali yüz altmış kilometre yol aldığında yan yana gelmektedir. Şimdi arkadaşlar x eşittir v çarpı t idi. E bunlar karşılaşıyorsa herhangi bir mola vermiyor, durmuyor. T'ler eşitse yolla hız doğru orantılıdır diyebiliriz. Dolayısıyla Haydar'ın hızına ben beş V dersem Ali'nin hızına dört V demem lazım. Ali harekete başlayıp Haydar Ali'den otuz dakika sonra hareket etseydi her ikisi de şehrin ortasında karşılaşacaktı. Buna göre Haydar'ın saatteki hızı kaç kilometredir diye sorulmuş. Arkadaşlar Ali Haydar'dan otuz dakika daha fazla yol alıyor. Şimdi şehrin ortasında karşılaşıyorlarsa Ali'nin aldığı yol yüz seksen eşittir dört V çarpı T artı yarım saat, yani bir bölü iki demem lazım. Aynı şekilde Haydar'ın aldığı yol yüz seksen eşittir beş V çarpı T demem lazım. Buradan V çarpı T ne gelir arkadaşlar? beşe böldüm. otuz altı geldi değil mi? Yukarıdan devam edelim. Bakın yüz seksen eşittir dört V çarpı T artı iki V geldi. E ben V çarpı T'yi otuz altı bulmuştum. yüz seksen eşittir dört çarpı otuz altı artı iki V. Burası ne yaptı? yüz kırk dört yaptı. Karşıya attım arkadaşlar. iki V otuz altı ise V buradan ne geldi? on sekiz geldi. Bize neyi soruyordu? Haydar'ın saatteki hızı. Haydar'ın saatteki hızına ben beş V demiştim. Hemen on sekiz ile beşi çarpıyorum. Burası ne yaptı? doksan yaptı. Yani C şıkkı doğru cevabım oldu. Beşinci soru. Derya, Ayşe ve Nalan adlı koşucuların iki yüz metre koşuları ile ilgili. Derya ile Ayşe birlikte koşunca Ayşe elli altı metre önde bitiriyor. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir çizelim. Bunun tamamı iki yüz metre. Şuraya Derya diyelim. Şuraya Ayşe diyelim. Bakın Ayşe elli altı metre önde bitiriyorsa şurası elli altı olmalı. Şurası yüz kırk dört olmalı. Şimdi sürelerim eşit. Yani x eşittir v çarpı t'de bunların yol aldığı süreler eşit. Dolayısıyla hızlarla yol nedir? Doğru orantılıdır. Derya'nın hızına V D diyelim. Ayşe'nin hızına V A diyelim. V D bölü V A eşittir. Ne olmalı? yüz kırk dört bölü iki yüz. Yani sadeleştirirsek otuz altı bölü elli. Burada ne diyebiliriz? Devam edelim sadeleştirmeye. Kaça bölünür? ikiye böldüm on sekiz, yirmi beş. Neyse böyle bir dursun. Diğer kısma devam edelim. Bakın Ayşe ile Nalan birlikte koşunca Ayşe yirmi metre önde bitiriyor. O zaman şöyle çizelim yine. İlk kimi yazmamız lazım? Nalan'ı. Nalan. Şurada da Ayşe olsun. Aradaki mesafe yirmi. O zaman burası yüz seksen. Nalan'ın hızına V Nalan diyelim. V N. Ayşe'nin hızına zaten V A demiştik. Neye eşitmiş arkadaşlar? yüz seksen bölü iki yüze. Bakın şimdi burada sadeleştirme yaparsam dörde böldüm kırk beş, dörde böldüm elli. Şu yukarıda otuz altı bölü elli kalsın arkadaşlar. Daha rahat şey yapacağız. Öyle olursa. Şurası otuz altıya elli olsun.
Şimdi burada bakın ben Derya'nın hızına eğer Derya'nın hızına dört V dersem Nalan'ın hızına beş V demem lazım. Neyi soruyordu? Yarışmacıların hızları sabittir. Buna göre üç kişi aynı anda yarıştıkları zaman ikinci olan yarışçı koşuyu üçüncü olan yarışçının kaç metre önünde bitirir diye soruyor. Şimdi burada bakın beş V demiştik Nalan'ın hızına. beş V T, T sürede olsun, eksi dört V T dediğimde, çünkü Derya'nın hızı da dört V idi. V çarpı T kaldı. Alınan yol ne kadar? iki yüz metre eşittir beş V çarpı T diyorum. Dolayısıyla V çarpı T ne geldi? V çarpı T kırk geldi. Zaten biz neyi arıyorduk? V çarpı T'yi arıyorduk arkadaşlar. kırk doğru cevabım oldu, C şıkkı. Altıncı soru. Aralarında iki yüz kırk kilometre bulunan A ve B şehirlerinden hareket eden araçların hareket saatleri ve hızları yukarıda verildiği gibidir. Buna göre otomobilin otobüsü yakaladığı anda kamyonun A şehrine uzaklığı kaç kilometredir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bakın saat dokuzda yola çıktığı için otomobil bir saat boyunca yüz yirmi kilometre yol gider. O zaman şöyle bir modelleyebiliriz. Otobüsle arabanın, otomobilin arasındaki mesafe yüz yirmi kilometre kalır değil mi? Şimdi şöyle yazacak olursak bakın araba yani otomobil buradan yüz yirmi kilometre bölü saat hızla gidiyor. Otobüs de doksan kilometre bölü saat hızla kaçıyor. Aralarındaki mesafe yüz yirmi kilometre. Bir araç diğerinden kaçıyorsa nasıl yazıyorduk arkadaşlar? yüz yirmi aralarındaki mesafe eşittir hızlar farkı çarpı T olmalı. Bakın burası otuz. Dolayısıyla yüz yirmi eşittir otuz T ise T buradan ne geldi? dört geldi. Yani aslında dört saat sonra saat ondan dört saat sonra otomobil otobüsü yakaladı. Saatim kaç? on dört. Yani o sekiz buçuktan saat ikiye kadar kamyon hareket etmez mi arkadaşlar? Aldığı yol ne kadardır? Nasıl hesaplayabiliriz? altmış kilometre bölü saat benim hızımdı. dört saat buradan, bir buçuk saatte buradan, beş buçuk saatte kamyon yol aldı. Dolayısıyla ne yaptı? üç yüz otuz kilometre yaptı. Başladığı noktadan üç yüz otuz kilometre gidiyormuş. E şıkkı doğru cevabım oldu. Yedinci soru. Çevresi dört yüz metre olan bir dairesel pistte V ve üç V hızlarıyla aynı noktadan birbirlerine doğru hareket eden iki araç ilk defa hareketlerinden yirmi beş dakika sonra karşılaşıyorlar. Buna göre hızı fazla olan aracın dakikada aldığı yol kaç metredir diye soruluyor. Arkadaşlar bakın şöyle karşılıklı gelen iki araç gibi düşünebiliriz. V ve üç V hızıyla geliyorlar. O zaman dört yüz eşittir dört V çarpı ne diyoruz? yirmi beş. Yani hızları topluyoruz. Aradaki mesafe eşittir. Hızları toplamı çarpı T olmalı. Buradan V ne gelir arkadaşlar? V bakın yüz yaptı. dört yüzü yüze böldüm. V dört geldi. Hızı fazla olan aracın dakikada aldığı yol kaç metredir diye sorulmuş. E, hızı fazla olan araç üç V değil miydi arkadaşlar? O zaman üç çarpı dörtten on iki doğru cevabım olur, D şıkkı. Sekizinci soru. Kadir aralarında beş bin metre bulunan kütüphane ile A V M arasında bir yerde durmaktadır. Kadir sabit hızla kütüphaneye beş dakikada, A V M'ye ise yirmi dakikada gidebilmektedir. Arkadaşlar buradan hemen şunu söyleyebiliriz. Bakın Kadir ile kütüphanenin arası x birimse, Kadir ile A V M'nin arası dört x birimdir. Neden? Bakın zamanlar arasındaki oran ne? bire dört. Dolayısıyla x eşittir v çarpı t'yi düşünecek olursak hızla, e, pardon hız sabitse yolla zaman doğru orantılıdır diyoruz. Dolayısıyla beş x neye eşitmiş? beş bine. Buradan x ne gelir? bin metre gelir. O zaman Kadir'le kütüphane arası bin metreymiş. bin eşittir Kadir'in hızı çarpı kütüphaneye beş dakikada gittiği için beş diyorum. Kadir'in hızı ne geldi arkadaşlar? iki yüz metre bölü e, dakika geldi. Yani C şıkkı doğru cevabım oldu. Dokuzuncu soru. Esra ile Nilay aynı iş yerinde çalışmaktadır. Esra evinden iş yerine saatte doksan kilometre hızla on iki dakikada. Arkadaşlar on iki dakika kaç saat yapar? Çünkü bir taraf kilometre ise diğer taraf ne olmalı? Saat olmalı birimlerin tutması açısından. bir bölü beş saat yapar değil mi? Devam edelim. Nilay ise evinden iş yerine saatte yüz yirmi kilometre hızla on beş dakikada gidebilmektedir. on beş dakika bir bölü dört saat yapar. Devam edelim. Buna göre Esra'nın evinden iş yerine, iş yerinden de Nilay'ın evine vakit kaybetmeden giden araçla Suna yolun tamamını yirmi dakikada. yirmi dakika ne yaptı arkadaşlar? bir bölü üç saat, yani saatin üçte biridir. Tamamladığına göre Suna'nın aracının hızı saatte kaç kilometredir diye sorulmuş. Şuraya hemen Esra yazalım arkadaşlar. Bakın evinden iş yerine doksan kilometre bölü saat hızla bir bölü beş saatte varıyor. Yani doksan çarpı bir bölü beşten ne geldi? on sekiz kilometre geldi yol. Ee, diğeri kimde? Nilay.
Nilay yüz yirmi kilometre bölü saat hızla bir bölü dört saatte alıyormuş. Dolayısıyla Nilay'ın evinden iş yerine mesafe ne geldi? otuz kilometre. Şimdi Suna yolun tamamını on sekiz ile otuzu topladım. kırk sekiz eşittir. Suna'nın hızı çarpı kaç saatte? bir bölü üç saatte alıyormuş. O zaman Suna'nın hızı kırk sekiz çarpı üç gelir. Bu da ne yapar arkadaşlar? yüz kırk dört yapar. yüz kırk dört kilometre bölü saat yapar. Yani D şıkkı doğru cevabımız olur.